Merhabalar arkadaşlar. Önceki dersimizde DataAccess katmanındaki repository'lerimizi ve interface'lerimizi generic bir yapıya çekmiştik. Ve bu sayede projemizi daha yönetilebilir ve geliştirilebilir bir hale gelmesini sağlamıştık. Yani bundan sonra ekleyeceğimiz her entity için Base D A L ve Base Repository kullanarak veritabanı işlemlerimizi rahatlıkla gerçekleştirebileceğimiz bir yapı oluşturmuştuk. Bu dersimizde de business katmanını düzenleyip projemizi bir test etmek istiyorum. Yani proje altyapısında bir hatamız var mı yok mu bunu görelim. O yüzden business katmanına gelip hemen interface'lerimi düzenlemekle başlayacağım. Biz burada class yapılarımızı manager olarak oluşturacağız. Interface'lerimizi de servis olarak oluşturacağız. İsimlendirmeleri interface'lerle class yapılarını farklı vermeye çalışıyorum ki neyin nereden geldiği karışmasın, daha anlaşılabilir olsun diye farklı isimlendirmeler seçmeye çalışıyorum. Şimdi kategori e, manager için bir tane kategori servis oluşturacağız ama ondan önce bizim burada interface'lerimizi de bir e, generic yapı oluşturacağız. Yani base bir servis oluşturacağım burada da. I base service diyorum o yüzden. Ve bu interface'imi public olarak belirliyorum. İçerisinde de oluşturacağımız metodların yapılan e, isim imza kısımlarını burada oluşturuyor olacağız. Ben geri dönüş tipi olarak burada şimdilik boolean olarak seçiyorum. Add metodum olacak. Ve sana bir tane entity göndereceğim diyorum. Peki bu entity nereden gelecek? Generic yapı olduğu için bunu kullanacağımız yerden göndereceğiz. O yüzden generic yapıları kullanırken buraya gelip bunu göndereceğimizi belirtiyoruz. Bakın zaten yapay zeka beni direkt uyarıyor. Bunu yapacağız yine. Neden? Çünkü biz burada e, kısıtlamayı yapmazsak buraya her türlü bir değeri gönderebiliriz. Ama biz önceki derslerimizde base repository'lerimize ve e, base D A L'ımıza bir kısıtlama koymuştuk. Değil mi? Her şeyi göndermeyeceğiz. Bunun bir class olacağını belirtmiştik. Hatta buraları biz ilerleyen süreçte daha da özelleştireceğiz. Yani ben burada class göndereceğimizi belirtiyorum ama burada her türlü class'la da çalışmayacağız. Buradaki çalışacağımız e, class'lar ne olacak? Bizim entity'lerimiz olması gerekiyor, değil mi? İşte bunu da ilerleyen süreçte düzeltiyor olacağız. Şimdilik bu kadar yeterli. Daha sonra update için oluşturuyorum. T entity alacaksın diyorum. Delete oluşturuyorum. Bir de geriye T entity tipinde bir liste dönen getAll metodunun için burada yapımı oluşturuyor. Daha sonra artık her entity'm için bir tane kategori e, servis oluşturacağım. İlk önce kategori servisimi oluşturuyorum. I servis diyorum. Başına I koyacağım. I kategori servis diyorum. Bunu public yapıyorum. Bu nereden miras alacak? Artık iBase servisten miras alacak ve kategori için çalıştığından buradan artık kategori entity'sini gönderiyor olacağım. Ve bu sayede benim base serviste oluşturduğum şu metotları rahatlıkla kategori serviste de kullanabileceğiz. Hemen gelip bir tane de I product service oluşturuyorum. Bunu da public yapacağım. Yine bu da I base servisten miras alacak. Bu da ne için çalışacak? Artık product entity'si için çalışacağını belirtiyorum. Evet. Servis yapımızı da bu şekilde oluşturmuş olduk. Şimdi buraya gelip concrete kısmında da manager'larımı düzenleyeceğim. Kategori manager'ı daha önce oluşturmuştuk. Buradaki e, metotlarımızı da kategori dal üzerinden kullanarak çağırmıştık. Ancak burada şöyle e, ben manager tarafında generic bir yapı oluşturmayacağım. Yani burada her entity'miz için bir manager oluşturup onların içerisinde metotlarımı tek tek yazacağım. Yani şuradaki base repository'daki gibi içlerini boş bırakmayacağız. Neden? Çünkü burası bizim verilerimizi işleyeceğimiz yer. Ben kategori için, product için veyahut da farklı entity'ler için özel işlemler gerçekleştirebilirim. O yüzden e, şimdilik burada generic bir yapı oluşturmadan tüm metotlarımı tek tek yazıp ilerleyeceğim artık bu kısımda. Duruma göre e, özelleştirme yapmadan bir yapı geliştirecek olursa, olunursa gerekirse generic yapıya çekilebilir. Ama şimdilik bunu gerek duymuyorum. Hemen gelip Product Manager'ımı da oluşturuyorum. Public diyorum. <clears throat> Bu nereden miras alacak? I Product servisten miras alacak. Bakın hemen implement etmen gereken metotlar var diyor. Bunları da implementasyonunu sağlıyorum. Artık burada neyle çalışacağız? Private read only. Ben burada veritabanı işlemlerimi gerçekleştirmek için ne kullanmam gerekiyor?
Data Access katmanındaki ve yapılarımı kullanmam gerekiyor. Product için I product dal'ı kullanacağız. Bunun üzerinden veri tabanı işlemlerini gerçekleştireceğiz. Product dal diyorum ve bunu constructor'da dolduruyor olacağız. Elle constructor'ımı oluşturabilirim ya da şu class yapımızın üzerine gelip control nokta deyip şuradan generate constructor diyerek de oluşturabiliyorduk. Product dalım için bunu direkt oluştur dedim. Bana şöyle bir yapı oluşturdu. Şurasını I O C container'dan dependency injection ile çekiyor olacağız. Güzel. Artık ben e, şu product dal field'ımı kullanarak, affedersiniz, product dal field'ımı kullanarak veri tabanı işlemlerimi şurada da gerçekleştirebiliyor olacağım. Burada buna ne gerek var diyebilirsiniz. Yani eğer e, constructor yapısıyla ilgili tam bir bilgimiz yoksa onu da açıklayalım. Biz field'ımızı oluşturuyoruz ki tüm class'ımızın içerisinde bunu kullanabilelim. Bizim şurada constructor'la aldığımız şu yapı sadece constructor içerisinde kullanılabilir. Çünkü constructor'da bir metot arkadaşlar. Bizim burada tanımlamış olduğumuz bu e, değişken yapısı sadece constructor içerisinde geçerli olabilir. Yani ben buradan alacağım referansı tüm class yapısında kullanabilmem için dışarıya açmam gerekiyor. Onu da bu field sayesinde yapıyorum. Yani dışarıda bir field oluşturuyorum. Constructor'dan almış olduğum bu değeri field'ıma aktararak burada rahatlıkla kullanmamı sağlayacak bir yapı oluşturmuş oluyoruz. Şimdi add metoduna gelelim. Hatta şöyle direkt kategoriden alabiliriz. Aynı yapımız olmuş olacak. Tek değişecek olan neresi? Bizim şuradaki artık kategori dal değil de ne olacak? Product dal olacak ve product'ı buraya gönderiyor olacağız. Şurası entity olarak gelmiş. Neyse, şunu şimdilik entity olarak oluşturalım. Daha sonra gerekirse isimlendirmeleri değiştirebiliriz. Tamam. Head'imizi oluşturduk. Şurada delete'imizi oluşturalım. Delete için artık add değil, delete olacak. Şurada get all'umuz Return alt tire product dal get all olacak. Update için de şurası update'imizi çağırıyor olacağız. Bakın şuradaki add metodunun üzerine F on iki ile veyahut da sağ tıklayıp go to definition'la tanımlandığı yere gidebiliriz. Go to definition diyorum. Bakın bize Data Access katmanındaki abstract klasörüne götürüyor ve interface'lerimize götürüyor. Biz buradaki interface'ler üzerinden repository'lerimize erişim sağlıyor olacaktık. O yüzden artık bizim repository'lerimizin hiçbirine direkt bir bağ-, bağımlılığımız yok. Biz bağımlılığımızı da bu derste çözüyor olacağız artık. Şimdi kategori manager'a gelelim. Kategori manager'ım da nereden miras alacak? I kategori servisten miras alacak. Bakın bana yine bir uyarı veriyor. C T R nokta dediğimde implement etmen gereken iki tane metot var. Add ve delete oluşturmuşuz ancak getAll ve update metotlarını da oluşturman lazım diyor. Bunları da oluşturuyorum. Hemen şuradan hızlı bir şekilde kopyala yapıştırla ilerleyebiliriz. Tabi burası bu şekilde olmayacak. Ne olacak? Kategori dal nokta get all olacak. Ve bunu return ediyorum. Daha sonra update kısmına geliyorum. Update için de şu add metodunu update olarak değiştiriyorum. Ve burası da gelen kategoriyi direkt göndermiş oluyoruz. Buraları düzenliyor olacağız. Biz her ne kadar burada direkt entity'ler üzerinden çalışıyor gibi gözüksek de normal şartlarda, e, bunlar doğru değil. Yani biz direkt entity'ler üzerinden kullanıcıya bir, e, veri akışı sağlamıyoruz. Burada da devreye data transfer object dediğimiz D T O'lar veya, e, model view yapıları giriyor arkadaşlar. Biz bunları oluşturup bunlar üzerinden entity'lerimize dönüşümler sağlayarak işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Burada da mapping dediğimiz işte auto mapper gibi yapılar devreye giriyor. Bunları da ilerleyen derslerde işliyor oluruz. Şimdilik yapımızın temelini oluşturmaya çalışıyoruz ve şu an oluşturduğumuzu, e, görüyorum. Yani ben artık bu yapıyı bir test etmek istiyorum ki bir hatamız var mı yok mu bunu görelim. Bunun testini nerede yapacağız? Artık web katmanına gideceğim. Yani U I katmanında bizim yapımızı test ediyor olacağız. Controller'a geliyorum. İlk oluşturduğumuzda projeye bir tane home controller oluşturulmuş. Şimdilik bunu kullanıyor olacağım. Test amaçlı.
Örneğin kategorilerimiz üzerinden bunu test edelim. Nasıl yapacağız? Biz burada artık e, kategori için metotlarımızı kullanabilmek için, yani yapılarımızı kullanabilmek için hangi yapıya ihtiyacımız var? Direkt data access katmanına erişim sağlamayacaktık. Yani bizim kategori işlemlerini gerçekleştirebilmek için Business'ta oluşturduğumuz kategori servis yapısını kullanacağız kategori için. Yine buraya geliyorum. Bir tane field oluşturacağım. Read only I kategori servis diyorum. Bakın yapay zeka bana direkt şu yapıyı oluşturdu. Bakın artık constructor'ım var. Gelip de bir tane daha constructor oluşturmayacağım. Bunun içerisine şu şunun bir e, değerini oluşturmaya çalışacağım. O yüzden bunun üzerindeyken direkt ctrl nokta dediğimizde add parameters to deyip constructor'ın içerisine bunu ekleyebiliyorum kolaylıkla. Veyahut da gelip buraya elle yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da oluşturduktan sonra artık ben bu kategori servis field'ın üzerinden işlemlerime rahatlıkla erişebileceğim. Geliyorum buraya. Kategori servis nokta örneğin get all'umu çağırıp kategorideki kategori veri tabanındaki tablomdaki değerleri çekmek istiyorum. Şu an herhangi bir değerimiz yok. Yani burada bir değerimiz gelmeyecek. Şunu da şöyle kategori list diye bir değişken atayalım. Benim asıl görmek istediğim burada yapımızın çalışıp çalışmadığını. Yani boş bir değer gelse de en azından yapımızın çalıştığını anlayabiliriz. <clears throat> Ama ben burada ilk çalıştırdığım anda bir hata almayı bekliyorum. O hatayı da görelim. Daha sonra düzeltme işlemlerini yapacağız. Öncelikle şu web e, projemizi set at startup yapmamız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra çalıştırıyorum. Evet, projemiz çalıştı ama böyle bir hatayla karşılaştık. Burada bizim e, şu yapıyı çözümleyemediğini söylüyor arkadaşlar. Yani iCategory servisi çözümleyemediğini söylüyor. Neden? Çünkü biz iCategory servisi e, kullandık burada Home Controller içerisinde. Fakat bu Home Controller hangi class yapısıyla çalışacağını bilmiyor. Biz ne demiştik? Her ne kadar interface'ler üzerinden çalışıyor olsak da bizim çalışacağımız e, class yapılarının bir referansına ihtiyacımız olduğunu söylemiştim. İşte burada bu referansları oluşturmamız gerekiyor. Lan bunu nasıl yapacağız? Daha önce e, farklı yapılar kullanabiliyorduk ama artık e, Microsoft tarafında da M V C'de bu yapıları oluşturmak için güzel yapılar geldi. Yani Program C S içerisinde ben bunları kolaylıkla oluşturabiliyorum. Buraya gelip Program C S içerisinde şöyle bir yapı kullanacağız. Builder nokta service nokta add scope diyorum.
Burada ben bir tane I kategori, öncelikle servisimizi oluşturalım. I kategori servis diyorum. Yani senden bir tane kategori servis talep edildiğinde hangi manager'ı kullanacağımızı söyleyeceğiz. Hangi manager'ı kullanacağız? Kategori manager'ı kullanıyor olacağız. Şunu buraya veriyorum. Tamam. Artık ben şunu nerede çağırırsam çağırayım bana bir tane kategori manager'ın referansını oluşturacak arka planda ve ben o referans üzerinden işlemlerimi gerçekleştirebileceğim. Yani ben artık bağımlılıklarımı sadece bu noktada yönetiyor olacağım. Yarın öbür gün kategori manager'la değil de farklı bir yapıyla çalışmak istersem tek yapmam gereken buraya gelip bu değişikliği sağlamak olacak. Şimdi gelelim tekrar çalıştırmaya çalışalım. Burada bir hata almayı daha bekliyorum. Onu da tahmin edebilirsiniz neden olduğunu. Çünkü bizim sadece kategori servisi değil, kategori servis içerisinde de şöyle hatamıza baktığımızda geldi zaten. Business katman içerisindeki kategori dalında, kategori manager içerisindeki kategori dalında çözümlenemediğini söylüyor. Benim bunu da çözümleyebilmek için ne yapmam gerekiyor? Repository'lerimi de belirtmem gerekiyor. Yani builder nokta services nokta add scope diyorum ve burada I kategori dal talep edildiğinde de neyle çalış diyeceğim? Kategori repository. Değil mi? Artık kategori repository ile burada çalışıyor olacağız. Yani servis talep edildiğinde kategori manager, kategori dal talep edildiğinde de kategori repository'nin bir referansını bana ver demiş olduk. Şimdi controller'ıma tekrar geliyorum. Şuraya bir tane de breakpoint koyalım hatta. Tekrar projemi çalıştırıyorum. Bakın şu an hatasız bir şekilde çalışmış gibi gözüküyor. Kategori servisimiz oluştu. Ben şuraya da bir tane breakpoint koyalım. Continue diyorum. İndeksime geldi. Bakın artık kategori dalımın field'ı dolu. Görüyor musunuz? Yani bana bir referans göndermiş. Kategori servisime de gelip çalıştırdığımda şöyle bakıyorum. Bakın sıfır olarak değer geldi. Yani artık sorunsuz bir şekilde veri tabanına gidip değerimizi okumaya çalıştık. Ve herhangi bir değer dönmedi çünkü bizim veri tabanımızda şu an bir değer yok. Yani kategori listesi olmuş olsaydı o değerler rahatlıkla dönmüş olacaktı. Hatta şöyle yapabiliriz. Tekrar bunu çalıştırmak istiyorum.
Adım adım ilerleyelim. Yani şu kategori servisi çalıştırdığımızda nerelere gidiyor bakalım. Şuradan step into diyerek ilerleyebiliriz veyahut da F on bir kısa yoluyla ilerleyebilirsiniz. Şunu tıklıyorum. Bir alt e, metoda gidiyor. Bakın benim kategori servisime geldi. Kategori servisimdeki getAll metoduma geldi. Şimdi bunu çalıştırdığımda da nereye gidecek? Artık kategori repository'me gitmesini bekliyorum. Bakın data access katmanındaki concrete içerisindeki nereye gitti? Base repository'e gitti. Base repository'e nereden geldi? Bizim kategori e, repository üzerinden geldi yine. Çünkü orada implementasyonları sağlamıştık. Buraya geliyorum. Benim artık veri tabanına gidip kayıtları çekip gelmesini bekliyorum. Herhangi bir değerimiz tabii ki gelmeyecek deminki gibi. Neden? Çünkü bizim bir veri tabanına değerimiz yok. Bakın tekrar geriye nereye döndürdü? Business katmanındaki kategori manager'a göndermiş oldu. Buradan da artık U I katmanına geliyor ve değerlerimiz burada elde etmiş oluyoruz. Şu an yapımızı en azından sorunsuz bir şekilde çalıştığını görmüş olduk. Bir katmanlı mimari yapısındaki temel yapıları oluşturduk. Yani entity'lerimiz olsun, data access katmanındaki işte, e, veri tabanı işlemleri için interface'lerimiz, repository'lerimizi oluşturduk. E, business katmanının da temel manada en azından yapılandırmasını oluşturduk. Ondan sonraki süreç artık bizim kendi projemizle ilgili yapıları oluşturmak olacak. Yani az önce demiş olduğum gibi biz business katmanından direkt kullanıcıya entity'ler üzerinden bir değer göndermesi yapmayız. Ya burada data transfer object dediğimiz D T O'ları kullanırız ya da model view'ler oluşturup onlar üzerinden kullanıcılara veriler gönderme işlemlerini sağlayabiliriz. E, veri tabanı konfigürasyonlarımız var. E, validasyonları işlemleri var. Artık bu işlemler kalıyor. Yani katmanlı mimari yapısının aslında temelini oluşturduk diyebiliriz. Şimdilik, e, ben bu dersi burada, e, bırakacağım. Bundan sonraki derste de dediğim gibi diğer yapılandırmalara bakarız. Konfigürasyon işlemleriyle işte D T O'larla devam ederiz. Herkese kolay gelsin diyorum.